Enerji, kütle veya uzunluk gibi elle tutulup gözle görülen bir kavram değildir. Enerji bir madde değil, cisme ait bir özelliktir. Enerjinin varlığını hareket, ısı, ışık, ses gibi göstergelerle anlayabiliriz. Günlük hayatımızın bir parçası olan enerji kavramı fizik bilimi için de çok önemlidir. Fizikte enerji, iş yapabilme yeteneği olarak tanımlanır.
Hareket halindeki cisimlerin sahip olduğu enerjiye kinetik enerji denir. Kinetik enerjinin diğer bir adı da hareket enerjisidir. V hızıyla hareket eden M kütleli bir cismin kinetik enerjisi EK eşittir 1 bölü 2 mv kare eşitliğinden bulunur. Sistemlerin veya cisimlerin kendilerine özgü özellikleriyle depolayabildikleri enerji türüne potansiyel enerji denir. Bir cismin bulunduğu yerden yükselmesi sonucu sahip olduğu enerjiye çekim potansiyel enerji denir. Bir cismi yer seviyesinden belirli bir yüksekliğe çıkarmak için cisme uyguladığımız kuvvet yer çekimine karşı iş yapar. Yer seviyesinden H kadar yükseklikte bulunan M kütleli bir cismin sahip olduğu potansiyel enerji EP eşittir M çarpı G çarpı H olarak tanımlanır.
Günlük hayatımızda potansiyel enerjiye birçok örnek verebiliriz. Sınıfımızdaki tahtanın üzerinde bulunan M kütleli bir silginin potansiyel enerjisini bulalım. Silginin tabana göre potansiyel enerjisi EP1 eşittir M çarpı G çarpı H1. Tavan yüzeyine göre potansiyel enerjisi EP2 eşittir eksi M çarpı G çarpı H2 olur. Tavana göre potansiyel enerjinin negatif olması silginin tavanın altında bulunmasındandır. Bundan dolayı cismin potansiyel enerjisi yazılırken nereye göre tanımlandığı mutlaka belirtilmelidir.
Esnek cisimlerin sıkışması veya gerilmesi sonucunda sahip oldukları enerjiye esneklik potansiyel enerji denir. Bir ucu sabit, diğer ucu serbest olan sürtünmesiz yatay düzlemdeki yaya V0 hızıyla gelen M kütleli cisim çarparak yayı sıkıştırır. Cisim yaya bir kuvvet uygularken yay da cisme aynı büyüklükte ve zıt yönde bir kuvvet uygulayarak cismin durmasını sağlar. Bu durumda cismin kinetik enerjisi azalır, azalan bu enerji yayda depolanır. Cisim tüm enerjisini yaya aktarıp yayı x maksimum kadar sıkıştırıp durdurduktan sonra yay cismi ters yönde iterek üzerindeki enerjiyi cisme aktarır.
Yaya uygulanan kuvvetle sıkışma miktarı arasında Hooke kanununa göre F vektörel eşittir eksi K çarpı X vektörel bağıntısı vardır. Eksi işareti kuvvetle uzanımın zıt yönlerde olduğunu gösterir. K yay sabiti olup yayın cinsine ve özelliklerine göre değişir. Yayı x kadar sıkıştırdığımızda veya çektiğimizde bir iş yapılır. Bu iş yayda potansiyel enerji olarak depolanır. Yayda depolanan enerji EP eşittir 1 bölü 2 çarpı Kx kare eşitliğinden bulunur.